Abugat dinleyelim ya.
O ne amına koyayım?
Lan öl! Arkadaşlar seyirci alırım ama spike taşımam.
Arkadaşlarımızın
Bilginizi vereyim. Ondan sonra u etmeyin bana.
neden o zaman Sage alma kardeşim.
Tamam. Sen bilirsin kral. O yüzden
İki tane install'umuz var zaten.
ya yok, biri benim prim. Sen tahmin et, hangisi sence benim prim?
Reyna kanka.
Doğru bildim. Ama, Ama iyi oynuyor, merak etme, ciddiyim, iyi oynuyor.
Kim o konuşan?
Şey, bir beyaz içinden.
Mesele Reyna'nın Reyna alması değil ki.
Install'a katmaz. O da şeyden dolayı atıyor insta'yı.
Jett'in install atması işte.
Çoluk çocuk. O, onu, ona bir bilgim yok. O geçen maçta attı install'ı onu.
Sen de entry alsana kanka ya, ne uğraşıyorsun ya?
Ben de mi alayım?
Al al entry al sen de.
Harbi mi ya?
Harbi?
İyi.
Al.
<laughs>
Evet. Bu
O da alacak.
Sen bozacaksın o zaman.
kadar basit.
Neyse görüşürüz hocam. Ama bozmadı kral be. Hola amigos. A gidiyormuşuz, gelin arkadaşlar. B mi gidiyoruz?
Öyle bir info vermedi.
Ne yapıyor oğlum bu? Trollüyor la bu.
Ananı bacını.
Enemy spotted mid.
Reloaded.
There.
Flash! Scanning ahead. There they are.
Yalan, ben E'ye
Arka lan.
Enemy remaining.
bastım.
Arka.
Reloading.
Arka.
Değil öldü. Değil öldü.
Değilmiş. Değilmiş, değilmiş, değilmiş.
Yo arka. <laughs>
Spike drop.
Üç mermi.
Team A.
Oy.
Bakalım iyi oynamasını bilenler kaç vuracak? Ben Şerif'le kaç vuracağım?
Aynen aynen.
Haydi bakalım.
<laughs>
Oo.
Doing a thing.
<laughs> İşte. Kanka şurada Reyna smoke atıyor. Şey kör atıyor ya da.
Ya bunun gözü kırılmıyor mu amına koyayım?
Bu arada side açmamı isteyenler varsa
Deploying drone.
Slow down.
Yarrağımı yiyebilir.
A'yı açtım.
There.
Aynen.
Şunun arkası olabilir. Bak oradaymış.
A'yı açtım ki.
Yep.
Tamam.
Hemen mute.
Reloading.
Orada kapat amına koyayım.
Spike planted.
Ne gerek vardı oğlum şok okuna?
See ya.
Kanka şeyde yukarıda.
One enemy, remaining.
Enemy kill.
A F K mi lan bu yoksa?
Hepiniz de bırakmayın da bombayı amına koyayım.
Pingi sabit A F K herhalde. He. Bu nedir lo? Bakaydık önce ya.
We got this.
Remake verince, remake verince berabere sayıyor. Vermiyor L P.
Remake. Aa ikinci rounddaymışız ananı sikeyim. Üçüncü round.
Kanka çekil de önümden bir. Aa kardeş bastım e elim ya. Ama çok yavaşsınız aga siz.
Ya da sen çok hızlısın. Ay senin ben.
Going up. Careful now.
Last player standing.
Defeated.
One enemy remaining.
Helal lan.
Helal lan.
A little recognition is nice now and then. Thank
Ugh.
They will cower.
Revealing area.
Slowing them down. Caution here. Caution here.
Shock dart.
Don't
Düştü. Lan yukarı yukarı yukarı. Arkan arkan Fatih. Ya da Smoke'un içinde de olabilir.
One enemy remaining.
Biri daha var.
My ultimate ready.
Unit fully functional.
Dur bekle, adam intikam alsın.
Scanning ahead.
Continue.
Sen şeye baksana, toprak yola baksana Sova.
One enemy remaining.
Protocol appreciates your continued compliance.
Ok.
Rape sanki.
You want to play? Let's play.
Dispatched.
You had your fun. My turn.
The hunt begins. Hostile down.
Şurada bakıyor lan. Gösterme gösterme.
Three down.
Öl artık orospu çocuğu ya.
Revealing area.
Not so fancy.
Hani reis Şerif oynuyordun, ne oldu amına koyayım ya.
Oğlum karşıyı görmüyor musun? Çok basit lan. Skinle oynar döversin bunları amına.
İşte o zaman Şerif vermen gerekmiyor mu?
Gerekmiyor kanka. Gidiyorum ölüyorum. Sikime bile takmıyorum.
Tamam.
Vay bacını sikeyim reis.
Down B.
<laughs> Amına koyayım.
Tavayı görüyor musun?
Mallıkla aynı seviye.
Heaven'da gördün. O Valorant oynamaz kanka, o entelektüel. Bir Heaven daha var. Bir Heaven daha var.
One enemy remaining.
Buna koydum.
Helal lan.
Adam oynuyor baba.
Jet. <laughs> Oğlum Allah kimseyi içeri mal etmesin amına koyayım ya. Abi göstermeyek buraya. Çok girdik ya. Sıkıldım ben B'den. Gel gel sola gel.
A bomboş bak, gelsene ya.
Dur döneceğim döneceğim. A'ya döneceğim direkt.
Bomboş kanka.
One enemy remaining.
Oğlum bu Vandal ne lan böyle?
That's it, break time.
Ananı sikeyim sese bak.
Phoenix kanka senin adın Furkan mı?
Evet.
Lan.
Yalan söylüyoruz çocuğu ya.
Nereden bildin?
Bizim bir arkadaşa benziyorsun da sesi.
Hmm. İsimler tuttu ama arkadaş tutmadı.
Arkadaşlık red yedi. Çok da sikimdeydi canım.
Yalan söylüyor amına koyayım çocuğu ya.
Spike down A.
Ananı sikeyim. Ya biliyordum böyle bir şey. Orospu çocuğu.
Last player standing.
Lan yapmayın lan.
Spike down A.
Sen bu eli al, ben sana bir on bin Valorant puanı vereyim. Hadi bakayım.
Amına koyayım git yemek al kendine amına on bin Valorant puanı.
Heyecanlandın değil mi?
Yok oğlum.
Ama verirdim biliyor musun?
Pek inandırıcı gel gelmiyor biliyor musun sesin amına koyayım.
on bin, on bin vermezdim ama bin verirdim biliyor musun?
Aynen aynen.
Çok da sikimde canım.
Ben istediğim sesi çıkarabilirim kanka. Öyle bir yeteneğim var.
Helal olsun. Ses sanatçısı mısın?
Fok balığı ol lan.
Düşmanlar
Ananı sikeyim ne oluyor?
Ananı sikeyim ne oldu?
Oğlum fok balığı amına koyayım.
Travesti gibi oldu bunun biraz sesi.
Neden benimle böyle konuşuyorsun?
O bir tane karı vardı ya, neydi? Cherry Boom muydu? Neydi? Memeleri güzel olan bir tane vardı. Onun sesine benziyor. Burada lan köşede.
Bizim Efe gibi amına.
Last player standing.
Antep'i gördün.
Spike down mid.
Antep'i gördü.
One enemy remaining.
My ult blocking sight.
thirty seconds left.
Bunlar bizi saldırıda sikecek gibi ya.
Last round before the switch.
Bir kill alamıyorum o zaman.
Watch this.
Aynen aynen.
Gel gel. Az siktir yüz yirmi yedi ya. Yanımda olsaydı mesela mantıklı değil mi? Ne olur?
thirty seconds left.
Çıkart onu. Sağda.
You had your fun.
I have this
My turn.
Ananı sikeyim az
Sikeyim heyecan.
Last
Yanlışlıkla vurdum.
Spike down B. Ten
Oğlum arkada bir sürü silah var. Bir tek onu almak zorunda değilsin amına koyayım.
Orhan! Orhan! Anan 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 anan. Aa geliyorlar.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Parasite.
Mid lane. Buraya zıplamayın. Burayı kesiyor olabilirler. Biliyordum kesiyormuş.
Tamam.
One enemy remaining.
Yaparım.
Spike down mid.
Adamın aklını aldık.
Reloading.
Reloading.
Nereye sıkıyorsun Sova sen sarhoş musun amına koyayım?
Çok sinirlendim.
Reloading.
Onunu sikeyim o sesi attım lan ona.
Oo.
Reloading.
Havada vurdum. Ağzı. Ne yapsak?
Amına yeter su kapat çeneni, senin mikrofonunu keserim bak.
Şey şey. Dur ya dur. Bunlar çok kötü oldukları için Vandal alıyorum. Normalde böyle bir şey asla yapmam.
Ki bunlar çok kötü olduğu için install atıyorlar. Korku çocukları.
Last player
Nasıl ölmedi bu amına koyayım ya? yüz on vurdum, kendine can verdi. Report.
Çok zorba insanlar.
Biraz da mallık var ya.
Ama hak ediyor hacı amına koyayım yani. Bunu yüzüne şerif yapacağım. Sadece şerif.
Ben buraya izin ecdadını var ya yerden yere sürüklerim ya. Bir takımda konuştum amına koyayım.
Ne ara aldı Phantom'ı? Hani pompalı vardı bunun elinde. Pompalı sen verdin. Harbiden ne sik?
Pompalıyı o aldı, silahı ben verdim baba. Yanlış şey yapma.
Last player standing.
Of. Kitabına uygunsa oynanmazsa bir güzellik yapsana, yarrağına baksana. İşte o.
Still in sight.
Anan.
Mid var ha.
Oğlum bu adam şerif oynamış amına koyayım.
C ekran kartlarının çok da yaradığını bir sikimle değil. <laughs> Amacım kötülemek her şeyi.
Yaradığını bir şey. Last iki long bakıyorum.
Oo!
Last player standing.
Nerede bu orospu çocuğu? Bu duvar arkasında vurmamış ya.
Bombalar yağardı çöplükler.
Spike planted.
Yalanın daha çok. Hmm, efendim bayılırım.
Çözdü lan.
Çözmedi, geldi.
Orospu çocuğu reis ya.
Biri kafasına atladı, diğeri oradan buz açtı, biri Allah deyip koşuyor amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Çevirdiler lan. Çevirdiler lan. Lan. Laflar yok mu? Laflar yok mu? Tamam, çok şımardık bu arada Fatih. İkimiz de kaç eldir kill alamıyoruz amına koyayım.
Ben alıyorum.
Ne zaman baksam yirmisini amına koyayım.
Daha demin kere bakmışımdır.
Ya siktir git, bu babanın arasından çıktım ya ben. Köşeye bak, köşeye Somar.
You will not kill my ally.
Bullseye.
Gun here.
Vandal.
One enemy remaining.
Aa. Gösterme gösterme Fatih, gösterme, bekle. Sova hızlı ol lan. Ha, evet. Bu kavak çıktığına göre arkadaşlar bunun anasına sövebiliriz.
We win, we survive.
A giriyorlar.
Even even. Even dikkat.
Abi burayı nasıl atladın bu kadar sessiz? Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada?
A.
Salak la bunlar. Heaven var ha. Kovalamayın, kovalamayın aga, kovalamayın.
Last player standing.
Mal oğlum bunlar.
One enemy remaining.
Yerinden atladı bilmiyor bu arada. Atladı bir yere ama kanka.
Ne on dört? Ne on dört lan?
Seconds left.
Can can olabilir.
on dört mü vurdun orospu?
Yani
Pus abi gösterme.
Ya şimdi adam.
Bekle. Şu iki körüm var. İki körüm var, rahat oyna.
Tamam yok bir dakika.
Ten seconds left.
Helal be.
You were barely worth the effort.
Eyvallah kardeşim. Az kalsın vuramıyordum amına.
You want to play? Let's play.
Yazık ya, gençler neler dinliyor. Ben az önce ne açtım
onu?
Bu ne ara çıktı oğlum? Rampayı ne ara çıktı bu? Senin önünde değil miydi bu adam? Heaven Heaven.
Ben dedim ya amına koyayım geliyor diye ama Heaven demeyi unuttum galiba.
Ben senin şeyin önünde gördüm. Şurada gördüm adamı. Adam. Burada kapışıyordunuz amına koyayım.
Sen niye Serkan Hoca oldun amına koyayım?
Burnum akıyor ya.
Spike planted.
Left right left right left right go away.
Ananın amı da annesi bak kırılacak.
Doğru sağlamlaştırmışlar. Ne yapmışlar ya?
Ne oluyor ananı sikeyim.
Öl.
Sabah hızlı olman lazım.
Duvar arkası yirmi beş tane E S'ydi orospu çocuğu ya.
Last player standing.
Tamam sen koru.
Ananı
Aa bir tek daha var. Ben bunu unuttum amına koyayım. Ben iki kişiler zannettim. Amına körü.
Lan vuramıyordum az kalsın ananı sikeyim.
At hadi at.
Gun here.
Allah var ya şimdi seni yere bir koyacağım seni yere böyle.
<laughs> Kime diyorsun?
One enemy remaining.
Aa, bu havada.
Lan ne oluyor amına koyayım? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bu nasıl?
Last player standing.
Nasıl lan? Garajda kanka.
Ne oldu lan buna?
Yeah.
Oğlum bu Chamber hile mi açtı? Ne yaptı amına koyayım ya?
ben- Kardeş ben şey yapacağım. Oyun başından beri Şerif oynayacağım. Adam.
Nasıl geçtin oradan bir mermi yemeden amına kodumun çocuğu ben nereye sıktım ya?
Flash.
Lan!
My ult's ready.
Lan vur artık orospu çocuğu.
Last player standing.
Ya bizim Sova amını sikeyim senin.
You will not kill my ally.
There.
İzle şimdi bitten nasıl alacağımı izle, tamam mı?
Tamam kardeşim. Al bakalım hadi nasıl oynuyorsun görelim.
Abi baby. Aa.
Multiple enemies A.
Sürüyordum ananı sikeyim.
Reyna S vurdum lan orospu çocuklar, vurun şunu sikerim ananızı bak.
Adama vur. Helal. Aha geliyor. Kaç.
Demedim oğlum.
<laughs> Ben diyorum zaten oğlum onu. <laughs> Sabahtan beri Phoenix'e sallıyor. Çok eğlenceli.
Amına koydum bu sefer yer miyim lan ben onu? yetmiş
Ne yaptın lan?
Last player standing. One enemy remaining.
Bu orospucu eli alırsa bile bırakmaz.
Bırakmaz mı?
Şey yani. Tutmaz.
Çözmez mi?
Bu da takımım içinde arkadaşlar, kusura bakmayın.
Çözmez.
Eline koluna sağlık kardeşim.
Sizin elinize sağlık. Vallahi benim kusuruma bakmayın. Ben bir şey yapmadım.
Adamsın.
Konuşma lan oğlum, sikerim olur da sorun amına kodumun oldu.
Ama sonunda delikanlılık yaptı harbiden, helal olsun yani.